Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte yani Denizhan var yanında. Ee, gördüğünüz gibi kasa açma map'inde ve atacağız. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Oto geldi.
<laughs>
Sen oto lobisi beni alırsın.
Bak map'i. Gel bakayım.
Oğlum duvardan geçiyor mu bu map'te?
Yok yok geçmiyor. Geçse keşke.
Ah! Eğildi ya. Eğileceğini hiç düşünmedim.
Ben şey, no, ben no scope attım, sen scope sesi geldi sana. Bak burada da gay bunlar şiko.
<laughs> Ne oluyor orada?
Galil geldi.
Gabe'ına bak. Yine mi?
Ha gene bak geldi ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Denizhan Yıllar. <laughs> Gel bakayım ya. Oha o nasıl? Oha duvar arkası geçti. Geçiyor muydu lan?
Geçmiyordu siz.
Oğlum Galil gelmesin, sevmiyorum ben o silahı.
Ben de.
Ke var ya bir keleş gelse var ya.
A K, A K.
O keleş gelse dedim, keleş geldi.
Seni ezeceğim şimdi. Oo, bu mu diyorsun? Kaç vurdum?
Ben vurdum mu? Oradan oraya map gidiyor mu?
Evet.
Haksızlık. Bu ne lan? Bak ben kendi kendime yorum yazıyorum.
<laughs>
Meple, mepler falan çıkıyor.
Yeah. Oo, bıçak çıktı.
Aa! <laughs> Bu arada ikinci bıçak video dışında da e, bir tane sattık. Üçüncü değil mi kanka?
Hı.
Sen yoktun yani, ben tek başıma bıçak çıkardım burada. Gel bakayım. Kaçma. Ya nasıl ya satıyor sandım.
Ha, hiç düşünmedin değil mi? <laughs>
Kanka ya hile açmış.
S V C açık değil ki. Oğlum be.
Açık değil.
Revolver bir gelmedi. Abi yine mi oto? S S G gelsin bari.
Bu, bu, bu sefer başka bir oto.
Ha.
Bu sefer başka oto. Eskiden Scar yirmiydi.
Bir kez mi vurmuşum? Ben headshot attım ama saymıyorum.
Ha, sen headshot attın. Ben attım farkındaysın.
Gabe'ına bak. Ben bakmıyorum, Gabe'ına bak.
Şiko.
Şişko. Şişko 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 şişko. Oy.
Kanka bu sefer çok ilerledi lan.
Ya hayır.
Ya bu silahı hiç sevmiyorum.
Ben de. Aha, bok gibi de geldi.
Oğlum videoda çok kötü gözükecek bu.
<laughs> Aa.
Oğlum ben oto ben bu silahı alayım.
Aa. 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 Sende delikli dalgalar vardı. Ne oldu ona?
Kanka onları sattım.
<laughs> Sanki çok para ediyor.
<laughs>
Hadi Deagle gelecek.
Gelmedi. Oğlum.
M dört S. Güzel. Bu güzel. Lazım.
Oğlum A dört gelseydi ya. Şu en azından şundan iyi. Teröristim. Sağ aşağıdan terörist bıçağı gözüküyor ama elinde anti bıçağı var. Allah belanı versin, düştüm. Oha ya nasıl S atıyorsun sen böyle?
Ben şey atarım. Sonra low, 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 low. Bakın bak S S G lütfen. Bence S S G gelmeyecek. Oto yine mi? Yine oto.
Oğlum oto, otodan bıktım ben sen.
Ben de. Sessiz.
Nerede lan bu? Aha balina. Bu ne lan? Yok şapkaymış. Neredesin? E, güzelmiş.
Hack.
Kim?
Ben. Hack. Ben hack miyim? Öyle olsun. Ay be.
<laughs>
Jelibon bom bom jelibon jelibon. Buraları kesersin.
Oğlum bak boş yapma, bak bana gidiyor. Görüyoruz bak, inat kesmiş.
Keseceğim.
<laughs> Yok.
Yoksa senin kaç yaşında olduğunu söylerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Diye bir gün önde.
S S G lütfen. Bence S S G gelecek.
S S G gelmez.
Bence gelecek. Aynen gelmedi. Oto gelecek.
Bir keleş gelse.
Hayır hayır hayır.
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 Ya of ya, niye
Yes yes.
fakir kostümü yok?
Benim var.
Ya senin yok aslında, bende var.
Hayır bende var.
Bende de var. Ko- adı ne?
Mavi Ladin kardeş.
Benimki de mavi çelik.
Oyundan mı düştü?
Evet.
Ha?
Evet.
<laughs> Bana da.
Yuhuu.
Dem baba. Dem baba. Hadi. Güzel bir şey. S S G.
Ya bıktım.
Diggle diggle diggle. Yes!
Yes. Gel şimdi açıyorum.
Tamam. L R. Herkesin tek aşıta atış hakkı olsun mu? Senin atış hakkın bitti kardeşim.
Sen ha tamam. Tek atış mı?
Evet.
Sen, sen de attın az önce, şimdi bende. Şimdi sıra sende. Ölmüyor lan. O dibime geliyor.
Gördün mü? Baba pro. Baba teknikleri biliyor.
Bıçak yiyordu, baba pro diyor.
<laughs> Ama aldım. Bıçak yedim mi? Hayır. O zaman susacağım.
A P gelsin sen gir.
Auk.
Ya abi bu ne ya? İşçi geliyor, geliyor. Kanka kaç dakika oldu haberin var mı?
Ha?
Ee, kaç dakika oldu? Oha, saate baksana be.
Neye bakayım?
Saate baksana mı? Çok güzel durmuyor mu saatlik? Şey, ama şu an değil, şeyde.
Aynen. Basmıştım. Bir maç daha atarız bitiririz. P iki yüz elli.
Süper baba.
Ağla.
Ağla şimdi ağla.
Valans.
Sende balans mı var? Arkadaşlar bu arada destek.
Gördün mü? Ay.
Ne zaman bitiyor bu arada? Bir dakika, ondan sonra bitiyor.
Hadi. Deagle.
Ya abi Deagle ne ya?
Ağlayacaksın. Ağlayacaksın.
Ben çıkamıyorum kanka bile ya.
Gel lan yana gel. Bitirecek.
Aa gördüm vallahi.
Kanka Deagle Pro'suyum. Canın can.
Vallahi canım bitti.
Kadın kardeş.
İstersen body atma.
Kardeş niye ölmüyordun?
Body atıyorsun sürekli. Ay. A K kırk yedi. Bizonmuş. A W P'nin yanındadır da. Ne düşünüyorsun?
Seni öldüreceğim. Neredesin kanka?
Ümitteyim.
Ana! Allah belanı versin.
<laughs>
<coughs> Boğazıma gitti.
Hadi hadi. Bitmesin. Bitmesin. Tamam. Round başladı, bitemez. Böyle yeneceğim. Beraber olacağım.
Kanka bir el bundan sonra bir round oynar bitiririz.
Hadi.
Değil mi?
Aa, save it off gel. Yeah.
Kanka bu skin gerçekten ne kadar? Kanka ben mermi... Ha. Şimdi gel bakayım kim kimi öldürüyor. La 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 la. Ya nasıl ya?
Ah.
Kaç vurdum?
Za. <laughs> Neyse.
Kanka neyse. Neyse arkadaşlar bugün e, bir Wallhack trollünden sonuna geldik. E, <laughs>
Cidden mi? Ha?
kanka sen de açtın değil mi lan dürüst ol. Aç.
Hayır. Vallahi açmadım.
Ya oğlum bak ses vermedim orada arkanda vallahi videoda görürsün.
Oğlum vallahi ben açmamıştım da.
Neyse arkadaşlar bir Wallhack trollünden sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.
Vallahi bile beni alamadım.
Kanka, kanka ben belli etmemeye oynadım.
Dilenci Kaan.
E, görüşmek üzere. Bay bay. Oğlum bir bay bay de lan.
Bay bay.